Mimar Sinan'ın depreme karşı geliştirdiği yöntem. 1950 yıllarında bir Japon heyeti Türkiye'ye gelir. Bu heyet Mimar Sinan'ın eserlerini incelemek için gelmiştir. Süleymaniye Camisi'ni incelemeye başlarlar. Japon heyet gördüğü manzara karşısında çok şaşırır. Çünkü cami sert bir zemine değil, çok gevşek bir alana inşa edilmiştir. Bunun sebebini merak eden heyet araştırmaya başlar. Sonunda bunun sebebini fark ederler. Eser ilk tuğlasından son tuğlasına kadar kasıtlı olarak sabitlenmeye değil sallanmaya yönelik yapılmıştır. Bunun sebebi mimariye esneme kabiliyeti vermektir. Daha sonra detaylıca minareleri inceleyen heyet gördükleri karşısında hayrete düşmüştür. Minarelerin altında esnemeye yardımcı olması için ray sistemleri ve kelepçeler yerleştirildiği fark edilmiştir. Bu yöntem ile minareler 5 dereceye kadar rahatlıkla yatıp kalkabiliyor olma özelliğine sahiptir. Bu bilgileri toplayan Japon heyet ülkesine döner dönmez Mimar Sinan'ın bulduğu bu raylı sistemi ve esneme tekniğini geliştirerek günümüz teknolojisiyle de ilerletip kendi raylı sistemlerini yapmıştır.